Neredeydin? Beni hiç umursamıyorsun, öyle değil mi? Seni defalarca aradım. Neden telefonlarıma cevap vermedin? Söyle neden? Neden? Neden telefonlarıma bakmadın? Neredeydin söyle. Çok korktum. Aynı çatı altında olamayacağımızı ne kadar kolay söyledin. Beni terk edip de benden uzakta kalabilir misin? Benimle tartışırken bile gözümün içine bakardın. Şimdi beni sevdiğin halde bakışlarını neden benden kaçırıyorsun? Beni bırakıp gidemezsin. Tek bildiğim şey bu. Çünkü seninle geçirdiğim her an çok, çok ama çok güzeldi. Bu anlar hayatımın en büyük gerçeğiydi. Bu aşk duygusunu görmezden gelemem Ruhan.
Nasıl bu kadar dikkatsizce yürürsün? Sana çarpsam ölebilirdin. Aklın yerinde mi? Yoksa kendinde değil misin? Ha? Kenara çekil.
Bu ne güzel bir sürprizmiş. Demek ki başka bir şey dileseydim olacaktı. İnanmazsın ama seni görmeye gelecektim. İyi misinmiş?
Evet Veer. Kesinlikle iyiyim. Veer, seninle çok önemli bir şey konuşmam gerek.
O zaman eve gidelim hadi.
Hayır Veer. Şimdi annen baban evdedir. Onların, onların yanında konuşamam. Ben seninle özel konuşmak istiyorum. Sakıncası yoksa bir yerde baş başa oturalım mı?
Olur. Gidelim.
Mişti, biliyorum ki en doğru karar vereceksin. Kalbinin sesini dinle. Eminim ki her şey düzelecek.
Çocuklar hadi masaya gelin. Kahvaltı hazır. Bugün size en sevdiğiniz menüyü hazırladım. Pari için börek, Mişti için patatesli gözleme. Mişti nerede?
Babaanne o dışarı çıktı.
Kahvaltı yapmadan mı? Nereye gitti peki?
Babaanne, o asla kahvaltıyı kaçırmaz. Bugün önemli bir işi vardı. Onu halletmeye gitti. Babaanne, bana kalırsa bundan sonra Mişti için endişelenmene gerek yok. Hadi otur, gel. Şuna bak.
<laughs> Tanrı'dan tek dileğim ikinizi hep böyle güldürsün. İkinizin de yüzü hep gülsün kızım. İkiniz de canınızı hiçbir şey için sıkmayın. Biliyorsun, bütün sıkıntıları sizden saklamayı hiç beceremedim. Siz ikiniz hep mutlu olmalısınız kızım. <laughs> İkiniz benim canlarımsınız. Anne babasız büyüyen çocuklara Çok özen göstermek gerek. Onlar hiçbir şeyden mahrum kalmamalılar. Onlar hep mutlu olmalı kızım. Anne baba sevgisiyle bizim sevgimiz arasında bir fark hissetmemeleri gerek. İkiniz de beni hiç üzmediniz, <laughs> hem de hiç. Her zaman ikiniz birbirinize destek oldunuz kızım. Birbirinizi hep anladınız ve hatta teselli ettiniz. Problemlerinizi birlikte çözdünüz ve birbirinizi sakinleştirdiniz. Ama en önemlisini biliyor musun? İkiniz birbirinizi hiç yargılamadan yaşamayı hep bildiniz. Biriniz diğerini hep destekledi. Bu senin ve Mişti'nin en büyük gücü. Sizin bu gücünüz ikinizi büyütürken bana çok büyük bir güven verdi kızım. Her zaman birlikte olun, tamam mı? Birbirinizden hiç ayrılmayın. Birbirinizden hiçbir şey saklamayın kızım, hiçbir şey. Asla. Aklınızda ne olursa olsun birbirinizle paylaşın bunları. İçinizden geçen her şeyi, ister büyük olsun ister küçük, birbirinizle paylaşın. O zaman anlarsınız ki hiçbir şey sizi üzemez ya da güçsüzleştiremez. Size hiç kötü bir şey, kötü bir şey olamaz. İnan bana.
Mişti, korkuyorum. Lütfen bana ne olduğunu söyler misin?
Seninle evlenemem Veer.
Mişti? Mişti sen ne diyorsun? Lütfen şaka yaptığını söyle.
Veer, seninle evlenmem mümkün değil.
Ben evlenmek istemiyorum.
Mişti, aklını mı kaçırdın? Ne söylediğinin farkında mısın sen? Evlilik senin zevkine göre fikrini değiştirebileceğin bir oyun değil. Böyle hissetmediğin için düğünü iptal edemezsin.
Bir evliliğin hayatın en önemli dönüm noktalarından olduğunu anlıyorum. O yüzden üzgünüm.
Üzgün mü? Bu kadar mı? Her şeyin normale döneceğini mi düşünüyorsun? Mişti, üzgünüm. Ben anlamıyorum. Madem benimle evlenmek istemiyordun, neden nişanlandın? Her şeyi iptal etmenin sebebi önemli değil. Bana bunu önceden söyleyebilirdin. Düğün davetiyeleri gitti bile. Biz yakında evleniyoruz. Şimdi bir şey söyle. Eğer gönlün yoksa neden ilişkimizi devam ettirdin? Kendimi aptal gibi hissediyorum. Mişti, üzüldüğünde de, kaygılandığında da ben hep yanlışın nerede olduğunu bilmek istedim. Sense hep görmezden geldin bunu. Neye inanayım şimdi? Yanlış bir şey olmadığına mı? Mişti, bunca yıldır asla seninle kaba konuşmadım. Ne kadar kızgın olursam olayım. Seni hep anlayışla karşıladım. Ama neden Mişti? Bir şey söyle. Ne eksikti? Söylesene, ne eksikti?
Aşk. Bir aramızdaki duygunun aşk olduğunu sanmıştım. Ama gerçek aşkı öğrenince anladım ki, anladım ki gerçekte seni sevmemişim.
Bir, ben bunu anlar anlamaz sana, sana gerçeği söyledim. Seni asla aldatmak istemedim. Ve sana çok saygı duyuyorum. Şimdiye kadar bana yaptıkların için sana her zaman minnettar olacağım. Bir, lütfen bu şekilde gitme. Sana her şeyi anlatmak istiyorum. Bu ayrılığın sebebini bilmek senin hakkın.
Yetermişti. Bu kadar yeter. Zaten yeterince anlattım. Artık söyleyecek bir şey kalmadı. Aşkımın karşılığında bana bunu yapabileceğini düşünmemiştim. Sana verdiğim onca emekten sonra senin bana yaşattığına bak. Eğer ilişkimizin sonu olmadığını düşünüyorsan öyle olsun. Şimdi daha fazla konuşmaya gerek yok. Çünkü umursamayacaksın.
Bir, biliyorum şu anda üzgünsün. Ama sana söyleyeceklerimi dinle.
Biliyor musun Mişti? Sen beni sevmemiş olabilirsin. Ama ben seni hep sevdim.
Bir bekle.
Yeter Mişti. Şayet burada biraz daha kalırsam sana kötü davranabilirim.
Bir lütfen dinle. Bir. Bir, sana bütün gerçeği anlatmazsam doğru olmaz. Kararımın sebebini bilmen çok önemli. Biliyorum, Ruhan'la beni öğrenince çok üzüleceksin. İkimize de çok öfkeleneceksin. Sen çok hassas bir insansın ve seçimimi anlayacaksın. Bunun doğru bir karar olduğuna katılacaksın. Bir, sana bu gerçeği söylemek istiyorum. Bekleyeceğim. Öfken yatışınca sana sebebimi söylemeyi tekrar deneyeceğim. Eminim ki Ruhan'la beni affedeceksin. Bizi affedecek misin Vir?
Aman tanrım. Mişti ile Vir yine kavga mı ettiler yoksa?
Merhaba Radika.
Merhaba. Bir şey mi oldu? Ee, bir sorun mu var?
Radika, boşu boşuna üzülüyorsun. Seni aramam sorun olduğu anlamına gelmez, değil mi? Ayrıca kocaman bir aile oluyoruz artık. Seni her zaman arayabilirim.
<laughs> Hayır, ondan değil tabii. Elbette her zaman arayabilirsin. Aa, benim neyim var ben de bilmiyorum. Söyle bakalım.
Benim sana sormak istediğim bir şey var. En sevdiğin yemek hangisi acaba?
Ben... A, ben mercimekli pilav severim. Neden sordun? Ben a, şey e, ama fark etmez.
Ben düşünüyordum da bu hafta sonu neden beraber yemek yemiyoruz? Buluşmayalı çok uzun zaman oldu, değil mi? Hem eminim çok güzel bir gün geçireceğiz.
Evet, elbette. Bu çok iyi bir fikir. Çocuklara başka bir plan yapmamalarını söyleyeceğim.
Anlaştık. Daha sonra görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Bir, seninle birlikteyken bile birbirimize bağlanamadık. Ama bu senin değil, benim hatam. Bunu yapmasaydım hayatımız mahvolacaktı.
Lütfen satın alın. Kız arkadaşınıza hediye edebilirsiniz. Ona sevdiğinizi söyleyin.
Ruhan, seni benim için bir sorun olarak görmem tamamen aptalcaydı. Sen benim her zaman her şeyimdin. Bense bunu hiç anlamadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.